Yeğeni ve arkadaşları ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna'nın İstanbul Sarıyer'deki evine misafirliğe gitmişti. İddiaya göre bahçedeki gürültüden rahatsız olan bir site sakini baba oğul gençlerin yanına geldi. Bahçeden çıkmalarını söyledi. O andan sonra da ortalık bir anda karıştı. Tansiyon yükselmişti. Tekme ve yumruklar konuştu sonrasında. Kavga sonrası taraflar mahkemelik oldu. Büyüyen olayla ilgili çok çarpıcı iddialar ortaya atıldı.
Tekme ve yumruklar havada uçuştu. Kavganın tarafları hastanelik. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna ve komşusu da mahkemelik oldu. 26 Ağustos gecesiydi. Derya Tuna'nın yeğeni ve arkadaşları Sarıyer'deki evine misafirliğe geldi. Ancak Tuna'nın komşuları iddia o ki bahçedeki gürültüden rahatsız oldu. Site sakini Uğur Şen ve oğlu gençleri uyarmak için yanlarına geldi ve bahçeden çıkmalarını söyledi. Çok geçmedi, tekme ve yumruklar konuştu. O anları güvenlik kamerası kaydetti. Araya site sakinleri ve güvenlik görevlileri girdi. Kavgaya karışan gençlerden birinin burnu, uyarmaya gelen adamın da kolu kırıldı ve taraflar birbirinden şikayetçi oldu. Uğur Şen'in eşi arayı yumuşatması için birkaç gün sonra Derya Tuna'nın kapısını çaldı. Ancak iddia o ki ölüm tehdidiyle karşılaştı. Genç kadın Tuna'nın "Kapıda adamlarım var, kocanı ve seni öldürmek için bekliyor" sözleriyle neye uğradığını şaşırdı. "Dua edin İbrahim Tatlıses duymadı" dediğini de sözlerine ekledi. Zübeyde Şen de aldığı tehditler üzerine soluğu karakolda aldı. Şen ailesi büyüyen olaylar üzerine siteden taşınırken Derya Tuna'nın avukatı müvekkilinin olayla bir ilgisi olmadığını belirtti.